Defne kimin evi o? Kimin evi?
En sonun evi.
Beğendin mi?
Tartışma süslemeleri de var. Anne,
Çok elleme anneciğim. Elektrik bağlamışlar ağaca. Işıklar elektrikle çalışıyor.
anne süsleme hani kollar gitmiş mi?
Efendim? Gitmiş.
Anne neyse, bu daha da tatlı. İşte ben bunu aldım.
Elsa'nın evini mi?
Evet. Ama bunlar gelmemiş. Hadi bakalım.
Lina.
Anne bir gel.
Lina.
Kardeşime sana bir güzel bak.
Bağırma anneciğim.
Elsa'nın evi. Elektrik varmış bunun.
Anneciğim dokunmayın bebeğim. Elektrik çarpabilir.
Hadi geçelim.
Hadi Lina.
Anne gel. Aa, anne gel. Bye. Aa. Barbie kayıyor.
Yapmayın anneciğim. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Başka yok mu?
Başka ondan yok.
Nasıl yok ya?
Bak, bak, bak.
Var orada. Var, bir sürü var.
Ama bak, böyle şey, ben, ben motorlu olandan istiyorum.
Tamam, çıkartırım şimdi.
Yok motorlu.
Var anneciğim, nasıl yok ya?
Peki.
Bak o çok güzelmiş Defne.
Bunlar ben
Alayım mı onu? Hı. Neydi o köpeğin ismi?
bilmiyorum.
İsmini biliyordum ama ben de unuttum.
Ne? Bak, bak anne bak. Bunda ne diyor?
Ne diyor? Bakalım.
Anne.
Onun ismini biliyor musun?
Baba kaplumbağalar. Baba kaplumbağa. Ama bu çok güzel. Ve
Bizim çocukluğumuzun
anne böyle ellerini çevirince konuşuyor.
ya kaç yıl oldu? Nice kaplumbağalar anneciğim. Hadi ilerleyelim mi? Anneciğim daha bakacağınız bir sürü oyuncaklar var. Arkadaşlar her hafta geliyoruz böyle. Oyuncaklara bakıyoruz. Bazen alıp çıkıyoruz, bazen bakıp çıkıyoruz sadece. Eve gittiğimizde de aldığımız oyuncakların yüzlerine bakmıyorlar. O yüzden pişman oluyorlar. Biz de.
Hadi gel. Hadi gel.
Lina.
Hadi yerine koş.
Ya çok güzelmiş o.
Ama ayaklar teker.
Evet, sürmesinler diye. Kullanmayalım istersen Defne.
Anne bebek yok. Bebek olmak için.
<laughs>
Bebek koyacak.
Değil mi?
Acaba bebek
Yeni bir şey çıkmış bak, yeni marka.
Ne çıkmış?
Ama birazcık kaliteli değil ya.
Lina sen ne buldun anneciğim? O senin yaşına uygun değil ki bebeğim ya. Lina. Hadi aldığın yere geri koy.
Benim ağlama.
Gel tek tek Hot Wheels soralım gel.
Benim ağlama.
Gel Defne böyle. Defne gel.
Ağlama kızım. Elin ka. Anne koyalım.
Ver yerine koyalım.
İşini koş. İşini koş.
Bunu da yerine koyalım.
Anneciğim onları bırak. Onlar senin yaşına uygun değil bebeğim. Hadi Lina. <clears throat>
Bak ben de.
Anneciğim o dışarıda kumlarla falan oynamak için kürek.
Evet.
Hadi gel Lina. Anneciğim ondan vardı. Ben dayına gönderdim. Bebekler için artık o. Dayının kızı olacak ya, oynasın diye. Lina.
Arkadaşlar bakın. Ve içine su doldurmuşlar.
Bakalım. Yakından bir göster. Evet, çok güzel.
Wow.
Beğendin mi Defne? İstersen kar küresi alalım. Olur mu?
Tamam.
Hadi onun yerine bırakalım.
Gelin arkadaşlar.
Düşürme, tamam mı? Güzelce koy oraya.
Hadi gelin arkadaşlarım.
Hadi Lina. Bakayım Defne. Ne beğendin? Artık onlar senin yaşına uygun değil anneciğim ya. İstiyorsan alayım.
Anne nasıl?
Pille çalışıyor. Şeyi kapalı tuşu.
Pil yok mu?
Hı?
Pil yok mu?
Pil yok.
Oh.
Tamam.
Ay şu da çok güzel. Gidiyorum geliyorum. Bunda takılıp kalıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Gelin arkadaşlar.
Çok güzel oyuncaklar var arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Yani ben de bilmiyorum da öğreteceğiz yani.
Bak. Wow.
Hot Wheels arabaları ne taraftaydı?
Lina, sen rüzgar gülü mü alacaksın? Ya bu kadar oyuncakların içinde sadece onu mu beğendin? Siz de haklısınız. Evde o kadar çok oyuncak var ki. Artık ne alacağınızı siz de karar veremiyorsunuz. Değil mi aşkım?
Ay sen sizi alalım çok oldu.
Kardeşin çıkıştan çıkmasın diye. Evet gidiyor Lina. Lina elindeki oyuncaklarla çıkma anneciğim. Ödemesini yapmadan çıkma. Defne. Hadi çıkalım mı?
Hayır.
Hadi yemek yiyelim. Hadi yemek yemeye çıkalım. Hadi Lina sen de bırak yemek yemeye çıkalım hadi.
İşte bu. En sonu beni.
Aa, ama Elsa'nın kendisi yok.
Şimdi babasına gösteriyor. Bu ev seveni baba alalım mı diye Defne soruyor.
Ay, anne en sonu kendisi yok ama.
Evet, Elsa'nın kendisi o yüzden bir işe yaramaz. Hadi çıkalım. <laughs>
Babası alalım diye sana gösteriyor.
He, ama Elsa'nın kendisi yok, o yüzden çıkamaz.
Elsa'nın kendisi yok diye babası kandırdı şu an. <laughs>
Hadi.
Annesine bir.
Hadi Defne, onlar bize uygun değil anneciğim. Okula başladığın zaman. Anneciğim, okula başladığın zaman alacağız.
Aç.
Hadi gel.
Bakalım.
Anneciğim, zaten arabayla gidip geliyoruz bebeğim.
Anne aç. Bakayım nasıl mı?
Seyhan.
Bir açsana babası. Defne dikkat et, gözüne çarpabilir.
Alacak mısın Seyhan?
Dur, merak ediyor.
Dur, gözüne sokarsın.
Şöyle gösterin.
Böyle tut.
Ver elini.
Gözüne sokar. Şu bizim çanta manta gidecek orası.
Ha.
Tamam.
Hadi çıkalım mı Defne?
Biraz daha büyümem lazım.
Hadi bak.
Burada mı?
Lina da akülü araba. Hayır anneciğim, evde akülü arabamız var ya. Evdeki arabanın yüzüne bakmazlar, burada kıymetli olur.
Bunu bileceğim.
Kafana vuracaksın, kafana.
Bunu bileceğim.
Gel. Bindirmiyorlarmış. Anneciğim satılık ya.
Ee.
Hadi gidelim. Evet bozuk anneciğim, bozuk bozuk çalışmıyor.
Abarttırın. Vallahi çok abarttırın. Yeter.
Hadi Defne, hadi çıkalım.
Ama çok fazla.
Hadi.
Burada gideceğim, bir bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir daha ya kalktı. Abone olmayı, abone olmayı, zile basmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.